Rojava'daki saldırıları kabul etmeyeceğimizi ve bunun tepkisini ortaya koymak amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Biz burada Türkiye'li halkların kamuoyunun vicdanına seslenmek istiyoruz. 1000 yıldır biz burada Türkler, Kürtler, Araplar, Lazlar, Çerkezler bu coğrafyada ortak bir vatanda yaşamış bulunduk.
Sed sal em têne qetilkirin. Se axa xwe, se cî xwe, dewletê hanê, dewletê İsraîlê, dewletê Amerîkayê me qetil dikin. Hevalên me nîjin qetil dikin, zarokan qetil dikin. Em êdî namîne bêdeng. Se axa xwe ev qetilkirin qebûl nakin.
Toplum karşıtı güçler savaşı derinleştirerek halklar arasındaki demokratik ve barışçıl gelecek ihtimalini boğmak istemektedir. Ayrıca altını özellikle çiziyoruz. Şeyh Maksut ve Eşrefiye yönelik bu saldırılar daha önce de Süveyda'da Dürzülere, Alevi yerleşimlerine yönelik gerçekleştirilen saldırıların devamı. Uluslararası güçleri, Birleşmiş Milletleri ve ilgili tüm aktörleri artık izleyici konumundan çıkmaya çağırıyoruz. Sivillerin korunması için derhal sorumluluk alınmalı, saldırılar acilen durdurulmalı ve saldırgan güçler açık biçimde teşhir edilmelidir.
Şêxmeqsûd ve Eşrefiye mahallelerine yönelik aralıksız biçimde sürdürülen saldırılar açık ve tartışmasız bir insanlık suçudur. Suriye geçiş hükümetine bağlı silahlı grupların ağır silahlarla yürüttüğü bu saldırılar doğrudan siviller hedef almakta.
Bu tür saldırılara karşı örgütlü, ulusal ve demokratik birlik ruhuyla meşru direniş hakkını temel olarak koruyacaktır. Hiçbir güç halkımızı teslim almayı başaramamıştır, başaramayacak.
Kürt halkının dostlarına ve demokratik güçlerine açık çağrımızdır. Kürt halkı yalnız bırakmayın. Şêxmeqsûd ve Eşrefiye'de direnen halka dayanışmayı büyütün. Sahip çıkmak, insanlığa sahip çıkmaktır. Kürt halkı bu saldırıların karşısında yalnız, savunmasız ve dağınık değildir.